Herkese gökkuşağı çalışması gününden merhaba arkadaşlar. Çalışmaya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum ki yeryüzünde olan her rengin her bir tonu bizim benliğimize entegre olmuş durumda. Yeryüzünde her ne varsa bizim zihnimizde, kolektif bilincimizde vardır. Ve buranın renkleri sadece dünyaya ait değil, farklı yıldızlarda, farklı galaksilerde, evrenin farklı noktalarında olan farklı renkler bizim dünyamızda da var. Ve renklerin her bir tonu aslında ruhumuzu şenlendirmeye oldukça müsait. Bu yüzden bu çalışmada hayal gücünüz ön plana çıksın ve biz renkleri hissederken görmek zorunda değilsin. Sadece renklerin sana verdiği hisse odaklan. Çünkü gökkuşağı çalışması bizim algımızı, neşe algımızı, mutluluk algımızı, huzur algımızı değiştirebilir. Kendinizi bu yüzden müziğin sesine ve benim sesime bırakıyorsunuz. Derin bir nefes alarak her zamanki gibi çalışmamıza başlıyoruz. Derin bir nefes al ve arkadan gelen müzik bırak bütün hücrelerini rahatlatsın. Ve kendini bu müzikle beraber ormanın en derin noktalarına al lütfen. Sanki ormanın en derinliklerinde, hiç insan ayağı eli değmeyen bölgesindesin. O kadar sık yeşillikler, o kadar mükemmel ki sanki sen de doğanın bir parçasısın. Doğayı olduğu gibi kabul etmişsin. Doğanın hayvanlarını, doğanın böceklerini, doğanın kuşlarını, yerdeki ıslaklığı, havadaki rüzgarı, hepsini kabul etmişsin. Ve ormanın renklerini inceliyorsun. Gördüğün yeşil ve yeşilin tonları daha önce hiç görmediğin renkler kadar parlak. İncele o güzel yeşili ve yeşilin kokusunu almaya çalış. Yeşilin enerjisini hisset. Yeşilin ne kadar parlak, ne kadar mükemmel olduğuna bak.
Sanki yaprağın yemyeşil tazeliği bütün ruhuna dokunuyor. Sanki yeşil kalbinde atıyor ve etrafında zümrüt yeşili bir ışık oluşuyor. Sanki bir peri kızı gibi. O kadar güzel, o kadar huzur dolu bir yeşil ki. Ve buradan kafanı kaldırıp gökyüzünün sonsuz derin maviliğine bakıyorsun. Sanki gökyüzünden masmavi bir ışık üzerine yağıyor. Sanki gökyüzü senin içinde. Sanki gökyüzünün mavisi alanında daire oluşturuyor. Ve burada mavinin bütün tonlarını görüyorsun. Beyaza yakın mavi, elektrik mavisi, buz mavisi. Hatta derinliklerine baktığında gökyüzünün o lacivert rengini de görüyorsun. Ve derin bir nefes alıyorsun. Sanki o lacivertliğe odaklandığında, dünyanın çok çok uzağındaki gökyüzüne baktığında, lacivertten sonra gelen mosmor bir renk var. Sanki o en uzak bulutların gökyüzünün en derin noktasındaki lacivertlikte mor açılan bir kapı var. Ve o mor açılan kapıdan bütün benliğine akan çok güzel menekşe renginde bulutumsu bir enerji var. Sanki oradan gelen mosmor bir ışıkla yıkanıyorsun. Morun enerjisi bütün hücrelerini sarıyor. Hatta sanki bedenin mor alevden oluşan, dalgalanan, halka halka yayılan bir enerji. O morun taze enerjisini hisset. Rengi koklayabilirsin. Sanki rengi kokladığında menekşe bütün ruhuna yayılıyor.
Ve ormanda yere baktığında yerde bir menekşe görüyorsun. Morun en güzel tonlarında. Ve o peri kızı sana o menekşeyi veriyor. Kökü hala orada, doğaya zarar vermediğin bir şekilde. Ve morun yanında daha önce hiç görmediğin turuncu renkte bir çiçek var. Renge dikkatli baktığında o kadar farklı bir turuncu ki, sanki çiçeğe baktığında karnında kelebekler uçuşuyor. Sanki yaşama şevkin artıyor. Sanki içinde bir çocuk dans ediyor. Öyle güzel bir turuncu. O turuncu çiçeğe dokun. Dokunduğun anda güneşin sapsarı enerjisini hissediyorsun. Hisset güneşi, hisset o sapsarı ışığını. Sarısı altının en güzel tonlarında. Ve bütün bedenin şimdi altın gibi parıl parıl, yaldız yaldız parlıyor. Ve bu ışınlar karnında toplanıyor. Ve karnında parlayan sarı ışık kendini kırmızının en güzel tonunda olan, alev alev yanan ama yakmayan arındırıcı bir ateşe dönüşüyor. Ve karnından aşağı doğru iniyor. Ve o kadar güzel kırmızı rengi sanki bütün damarlarında dolaşmaya başlıyor. Ve damarlarında dolaşan kıpkırmızı kanı hisset. Nasıl canlı, nasıl yaşam dolu. Bütün kalbinde, bütün beyninde, parmak uçlarında ve bütün renkleri şimdi bedeninde hisset. Her bir noktanda kırmızı, turuncu, sarısı, yeşil, mavi, laciverti, moruyla.
Ve tüm renklerin, tüm güzel enerjilerini alanıma alıyorum. Alanım renklerin gücüyle daha da genişliyor. Ve ben ruhumda hiç olmayan olasılıklara güzellikle ve ışıkla yer veriyorum. Aldığım her bir nefesle içimdeki bütün renkler parlıyor. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Renklerin kudreti, renklerin nuru kalbimle olsun. Derin bir nefes al. Bütün renkleri alanına kabul et. Çünkü biz bunu hak ediyoruz. Ve bu bizim doğuştan gelen hakkımız. Yeryüzünün ve gökyüzünün tüm tonları sonsuza kadar kalbimde olsun. Ve şükürler olsun, şükürler olsun ve şükürler olsun. Derin bir nefes alıyorum ve yavaş yavaş rahat rahat veriyorum. Şükürler olsun.